Merhabalar dostlar. on dört Mart iki bin yirmi beş arkadaşlar, geceye yarısı demeyelim de geceleyin bayağı bir geç saatlerde kamu aydınlatma platformuna Global Yatırım Holding A Ş'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi. Değişik bir haber arkadaşlar. Bakın adam yüzde altmış üç ortalama fiyattan daha yüksekten almayı istiyor. Belki cümleyi yanlış kurduk ama şimdi derdimi anlatacağım şimdi biraz sonra size. Bakın arkadaşlar, olay şu. Bir geri alım, pay geri alım programı yapacak. Bununla ilgili de tabii hisse geri alım programı zaten burada yazıyor. yüz doksan beş milyon adet hisse almak için arkadaşlar, tabii bunu yüzde yüz alacak garantisi yok. iki buçuk milyar T L fon ayırmış arkadaşlar. Yani hisse başı on iki lira seksen iki kuruş. Bakın arkadaşlar, buraya dikkat. on iki lira seksen iki kuruş ortalama fiyattan. İster bir liradan alır, ister yüz liradan alır arkadaşlar. Bu tamamen şirketin kendi keyfi ama ortalama fiyat bir psikolojik bir nedir arkadaşlar? Bir bildirim gibi bir şey diyelim size. Yani uzun zamandır böyle bir yüksek fiyat vereni görmemiştim. yüzde altmış üç nokta elli iki normal fiyatın üstünde. Peki arkadaşlar, şöyle hemen bir grafiğimize bakalım ne anlatıyor bize. Bakın olay şu arkadaşlar. Şimdi normalde zaten baktığımız zaman ikinci ayın sonuna doğru veya ortasına doğru beş lira olan hisse yedi lira seksen dört kuruşa kadar kapattı. Ve şu anda arkadaşlar on iki liralardan bahsediyoruz ki bakın şuralardan bahsediyoruz. on iki lira seksen üç kuruş tam şuralardan bahsediyoruz. Yani patron ne yapmak istiyor anlamış değilim. Burada arkadaşlar acaba aşağı cumburlop mu yaptıracak yoksa kardeşim ben uçurtturacağım mı bu uçurtmayı diyecek. Hep beraber göreceğiz önümüzdeki günlerde. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.